Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de düzenlenen 23. Balkan Veteranlar Şampiyonası'na katılan 91 yaşındaki atlet Naci Yıldızhan 3 madalyayla Türkiye'ye döndü. Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de düzenlenen 23. Balkan Veteranlar Şampiyonası'na katılan Naci Yıldızhan, kazandığı madalyalarla tatilini geçirdiği Bodrum'un Güvercinlik beldesinde bulunan evine döndü. Evli ve iki çocuk babası olan Yıldızhan, 6-8 Eylül tarihlerinde Zagreb'de düzenlenen yarışların ilk gününde 90-95 yaş kategorisinde 100 metrede 19.94'lük derecesiyle birinci olup Türkiye ve Balkan rekoru kırdı. Yıldızhan yarışların ikinci gününde 400 metrede 2.58.65 ve yarışların son gününde ise 200 metrede 53.88'lik derecesiyle birincilikleri kimseye kaptırmadı. 91 yaşındaki Yıldızhan bu derecelerle Balkan ve Türkiye rekorlarını da kırdı.
Madalya 50'den sonra başladı. Onlar genç atletler yavaş yavaş ortadan çekilmeye başladılar. Meydan bize kaldı.
İzmir Masterlar Atletizm Kulübü'nde lisanslı sporcu olan Yıldızhan, kategorisinde Romen, Yunanlı ve Hırvat rakipleriyle yarıştığını ve birinciliği kimseye kaptırmadığını belirtti. Koşmaya deniz subayı olan abisinin teşvikleriyle başladığını belirten kulak burun boğaz uzmanı Naci Yıldızhan, şampiyonayla ilgili şunları söyledi.
50 yaşına kadar hiç madalya almadım. Madalya 50'den sonra başladı. Onlar genç atletler yavaş yavaş ortadan çekilmeye başladılar. Meydan bize kaldı. O zaman Amerika'daydım. Ve Amerika'da bu kır koşusu popüler değildi o kadar. Nadiren
Yaşlılar.
bir veya iki kişi görürdünüz. Hatta benim hastalarım beni gördükleri zaman koşarken polise telefon ettiler. Bu adam kaçık diye. Bu 60'lardaydı. Ondan sonra bu kır koşuları ortaya çıktı. İşte oradan koşardım ben. Ben 1975 ile 85 arasında 22 maraton bitirdim. En güzel maratonum ben 57 yaşındayken Boston Maratonu'nu 3 saat 15 dakikada bitirdim. Bu benim koşu mesleğimin en yüksek noktasıydı. Ben kendi grubumdaki atletlerle mücadele ediyorum. İşte bazen onlar kazanıyor, ben bazen kazanıyorum, ekseriya ben kazanıyorum. Ve hayat böyle devam ediyor. Ben zaten bu koşuda aşağı yukarı hazırdım. Ümit ediyordum. Rakipler kuvvetli olmazsa, ya o benim kadar kuvvetliyse onların hakkına geleceğim zannediyordum. İşte o öyle oldu. Zaten günde bir yarış vardı. Onun için istirahat zamanı çıktı ortaya.
Böylece 3 madalya aldık ve Türk takımına da birkaç puan kazandırmış olduk.
Yıldızhan'ın 71 yaşındaki eşi Füsun Hanım ise eşinin çok disiplinli bir insan olduğunu ifade ederek
Evlendiğimiz günden beri <laughs> devamlı sabahları erken kalkar, koşar, sonra ameliyata giderdi. Dönüşte tekrar cime gider. Yani disiplinli bir insanın neticeleri oluyor bu şekilde. İyi bir besin ve disiplinli hayat. Ama maalesef ben onun gibi değil. <laughs>